Merhaba millet, ben Aegean Ranger. Yeni videoma ve Aegnar'ın maceralarının yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, hadi kendimizi bırakalım yine rüzgara. Yani şu an Lami'ye kitap götürmem lazım. Geçen videoda almaya çalıştım. Hala da çalıntı gösteriyor. Neyin nesi anlamadım. Yani arkadaş artık bardım yani, ben de kolejin bir üyesiyim. Niye çalıntı diyorsun ki? Saçma bazı şeyler. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Olmadı çalacağız yani. Stealth moduna girip yapacak bir şey yok. Oo, yine mi gece oğlum, bu ne?
Solitude wouldn't be the same without the fire festival.
Voice of the Dragonborn tabii ki de oğlum. Dragonborn'un sesi. Of Crosstakers. O da <laughs> hala da stil ya. Abi şaka mısın ya? Şu dekanlarla bir konuşmak istiyorum. Varsa bana görevleri versinler de. Sonra bir ara onlar da halledelim. Hiçbir şey, hiçbiri de yok.
Right. Excite the crowd, draw them in. They will love you for it. Well, look at you. If only everyone acted like you did.
Bir şey sorabilir miyim ben bunu?
Take... Oh, what? There is no way I can pay you what this loot is worth. But I can teach you a few tricks I've learned.
Eyvallah, her zamanki gibi yine bug'a girdi. Oh girsin. Dolu. Dolu oyunda bug dolu. Bug yuvası resmen. Sabah olsa var mı ortalığa gidene kadar? Aradaki mesafe çok yok gerçi de. Yani. Ulan Lami Jorgen'in karısı mıymış? Yok artık. Size bir şey diyeyim mi? Hiç beklemiyordum. Hiç. 8 saat bekleyeyim de dükkana gitsin. Şimdi kapıyı kilitle uğraşmayalım.
Dragonborn'um kızım ben. Nasıl yaptığım var. Yapıyorum işte. Bizim olayımız bu. Vay be.
Jurgen and I both work hard, all the time. Ah, it's amazing. Here, let me show you some of the things the temple healers taught me about potions. All right then.
Tabii benim şu an alkemimiz olduğu için bana öğretemez. Öyle bir şey var. Danica Pure Spring'e götüreceğiz. Bunun da notunu. <clears throat> Oğlanla alakalı. Ne diyecek hatırlamıyorum. Bir şey de bir okumak istiyor.
It's no fun getting pushed around all the time.
Öyle mi Lars? Lars da şeyde önemli.
My friend Olava, the seer, she says things will get better for me once I start sticking up for myself. Well, I used to sneak out at night and try to tip over the big ox in the Greymane's yard.
<laughs>
And me and Mila used to climb up on the roof of Dragon's Reach and look for birds' eggs. But I don't do that stuff anymore. Father keeps catching me and then I get in trouble.
Öyle mi?
Yes, Braith bullies me all the time. If you can get Braith to leave me alone, I'll be your best friend. Forever. I'll pay you too. My whole life savings. 2 septims. Oh, good. She'll listen to you. I just know it. Yeah.
Bu da bir görevdi ya şeyden aldığım.
Go away. Bye.
Neyse. Ingrid'in notunu da okumak istiyorum ya. Ne varmış? Ha, doğru ya, bunu ben...
When the Empire surrendered,
Tamam Vignar, hadi tamam hadi hadi.
what?
Oğlum ben de memnun değilim de sürekli sürekli gelip darlıyorsun ya. Ağzının ortasına bir çarpacağım. Gereksiz herif.
Welcome, child. Indeed. The goddess's divine blessings have no doubt helped. After all, it is she who brings rain to our crops and fair weather on the harvest days. Somewhat, yes. At first it seemed that when the wounded soldiers began to return from battle, as more of the sick and injured came to the temple, my work, I wish only an end to the fighting, so that I can tend to the temple once more.
Keşke. Idrigord'dan bir şeyim var.
Yorick's sister?
Evet.
Poor child. Magic runs deep in that family's blood. Thank you for this. Something for your trouble.
Ha, bu da tamamlandı. Tell me about this temple.
This is the Temple of Kynareth. The Guild Green outside was planted as a seedling in the early years of Whiterun.
Gıldır de eski haline çevireceğim böyle pembiş pembiş.
Disciples of Kynareth could sense something holy in it and traveled far to hear the winds of the god. Of course, not as many pilgrims these days. To the east of here is a hidden grove where the Eldergleam resides.
Bu neymiş özelliği?
It's the oldest living thing in Skyrim, maybe all of Tamriel. Our tree here in the city was grown from a cutting of that tree. You can still... Even its name is an echo. I've thought about that. Trees like this... I think if we had some of the sap from the parent tree, we could wake up its child.
Hadi uyandıralım.
But even if you could get to the Eldergleam, you couldn't tap it. Not with any normal metal. If you want to help, you'll have to deal with the Hagraven.
Hiç sıkıntı değil.
I've heard about a weapon they've made for sacrificing Spriggans. It's called Nettlebane. The hags terrify me, or I would have gone after it myself. Your spirit is strong.
Senin için getiririm.
It's held in a Hagraven nest called Orphan Rock.
Bak bunu yaparım. Hazır başlamışken. Nettlebane'i alıp. Braid nerede?
What? Nah!
Aa. Ulan ben Greymane'lerin çocuğu zannediyordum bak.
Divine smile,
Neyse. Sonra şey yapacağız. Oh.
friend.
Bu görevi bilmiyorum daha önce yaptınız mı da. Neydi bu şeyin adı? Gildergreen. Görevi yaptıktan sonra şu an ağaç şey ya böyle kuru gibi ya. Abi pembe pembe çiçek açıyor böyle. O kadar güzel bir görüntü ki. Hani Whiterun havasını değiştiriyor direkt. Orphan Rock orada. Zaten yakında. Ya ilerledik ya çok rahatım. Çoğu yeri keşfettiğimizden, bulduğumuzdan çok daha rahat oluyor haritada seyahat etmesi. Uzun mesafeleri koşup gitmeme gerek kalmıyor artık.
What? Nah!
Hold. Na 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 na. Hadi. Burada da büyücüler var. Bir tane Egrevim var. Ne kokluyorsun abla?
Şak. Hack. Hack de yaşlı kadın mı demekti? Ne öyle bir şeydi yani, böyle huysuz yaşlı. Abi bir insan niye Hagraven'la uğraşır yani, ne derdiniz var, ne çıkarınız var da böyle bir yaratıkla birliktesiniz. Gözünü seveyim, yorma beni hadi. Allah cezanı vermesin. Adept lan, adept, adept. Bu var mıydı bende Dead Priest? Varmış. Olsun, dursun. Orphan Rock. Bir ara satarız. Aşağı düştü. Hey Allah'ım ya Rabbim. İşe yarar bir şeyler var mı diye bakıyorum da. Pek de yok gibi. Ha, bir tane hack, bir de Hagraven mı var? Nettlebane. Alalım. Lan o kim? Bir tane daha varmış hack. Hacım sen neredeydin ya? Yukarıda yoktun. Nereye düşürdüm ben onu? Az daha kalayı basıyordum yani, kalaylayacaktım. Allah Allah oğlum, ne düşmandan bahsediyorsunuz siz? Kaç tane var bunlar burada? Amacınız ne lan sizin? Kaç kişisiniz siz? Tepede yoktunuz. Aşağılara mı daldınız? Ne halt yediniz siz? Ben şaşırdım bir tane bulunca. Delver. Yine bir achievement kazandık. Güzel. Neymiş merak ettim, hızlıca bakayım. Clear 50 Dungeons. 50 tane Zindan temizledik dungeon. Yapıyoruz bu sporu kardeşim. Yapıyoruz. Hadi bakalım Danika. Naki göster ne yapacağız şimdi?
So, have you gotten... It's an old tree, very old.
Elder Gleam de bu şeyin ana ağacıymış.
They say it was a seedling when the first men were arriving from Atmora, thousands of years ago.
Uf, Atmora'dan ilk geldiklerinde daha şeymiş, tohummuş.
The sap is precious. It can restore barren fields or bring life to rocks.
Oo.
I can use it to repair the Gildergreen.
Nettlebane'i buldum.
Oh, Well, I honestly... Now... Oh, I don't really want to touch that thing, though.
Hiç sıkıntı yok, merak etme.
You...
Ne yapılması gerekiyor söyle.
Eldergleam Sanctuary Grove is to the east of here.
Tamam.
You can use Nettlebane to retrieve some of its sap.
Hadi bakalım. Büyük bir zevkle getiririm yani. Sabah olmak üzere. Nerede? East. Doğu. Eldergleam Sanctuary. Darkwater Crossing de yakın. Ejderha ne oluyor ejderha? Derdin ne ejderhacık? Na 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 come on. Eldergleam eski haline getirince şu şeyi de o yapayım bari ya. Şeyleri olan buldum mu yoksa bunları? Allah sonunda buldum. Allah'ım ya sonunda ya. Arkadaş siz neredesiniz ya? Ben yıllardan beri sizi arıyorum böyle burada. Aa ablacım.
Huh? Need something?
Vallahi keyfiniz gıcır ha.
Good afternoon.
Size de. Cherim's Heart. Neymiş acaba bu?
What are you doing that for?
Hiçbir şey yapmıyorum ya. Sonunda buldum sizi ya. <laughs> Ya görüyorum. Hani acaba bulamadıkça da şey demeye başladım. Bir mod falan mıydı ki bu? Diye düşünüyordum. Meğersem varmış. Çok güzel ya. Takılıyorlar böyle. Sıcak suda. Adamlar kaplıca keyfi yapıyorlar. Şimdi burada ilk baş silahımı kullanmaya gerek yok. İş şeyden sonra başlayacak. Suyundan birazcık alınca özünden. Çok güzel ya. Burada da bir sürü pilgrim falan var yine. Şuraya bak. Oy, böyle var ya, içime bir ürperti bir şey girdi yani, bir keyif. Çok hoş bir yer burası.
Hello there, friend. You come to enjoy the sights and sounds of this beautiful sanctuary as I have?
Aynen öyle.
Truly remarkable, isn't it?
Evet öyle. Sont.
Welcome to Eldergleam Sanctuary.
Speak to Asta. Asta merhaba.
Amazing that such beauty could exist in a place as desolate. You are in Eldergleam Sanctuary. Just a small glimpse of what beauty Kynareth has to offer. One, yes, my friend. Though no one has been able to get close to her for as long as you can see, Eldergleam's roots are large, though, believe it or not, there are rumors of a weapon that even Eldergleam herself would lift her roots for. The rumors were true. I beg of you, don't harm the tree. Nothing good can come of it.
Ama iyi bir şey için kullanacağız ya. Kadın dediği de doğru ha. Ne kadar şey değil mi diyor. Böyle volkanik bir arazide böyle bir güzelliğin oluşması. Valla ben de özür diliyorum, yapmak istemiyorum da. Mecburen şey yapacağız yani. Zarar vermeyeceğim çok. Sadece azıcık suyundan alayım. Suyundan almam yetecek yani. Buradaki insanlar da hostile oluyor yani ben bunu yapınca. Saldırganlaşacaklar. Aa, chest var. Güzel. Bakalım ne var chest'te. Gereğinden fazla zarar veriyorsun. Maşallah yani hiçbir şey de yok. Aa, ne güzel be. Bari hem zarar verdi o chest'e ulaştırmak için. Güzelim ağaca. Spriggan'lar saldırıyor. Bir de şeyler de saldırıyor bu arada. Aşağıdaki o iki kişi var ya. Buraya eğer gelirseniz normalde yanınızda follower'ınız varsa bırakmanızı tavsiye ederim. Yoksa o insanları öldürür. Aa. Ya hayır ya. Hayır ya. Of, doğru ya, o insanlara saldırmıyor. İnsanlar saldırmıyordu. Bunlar insanlara saldırıyordu. Ölmenize izin veremem. Hem de benim yüzümden.
Şöyle yapalım. Kullanayım ki. Babacım ben de ne oluyor diyorum ya. Diğeri nerede? O ikisini de yok edeyim de şey yapmasınlar. Bunlara bulaşmasınlar. Çat. Sprigganlar da çok acayip şeyler ha. Varlıklar. Taproot mu yazıyor orada? Yanlış hatırlamışım ya. Normalde sanki bunlar da saldırıyor gibiydi bize de. İyi var o. Kurtardık, ölmediniz. Gençler iyisiniz değil mi?
Welcome to Elder Gleam Sanctuary, my friend.
You don't know what you're dealing with. There will be consequences if you harm that tree.
If you have any questions, speak to ask.
Leave this place. You're not welcome here anymore.
Tamam. Özür dilerim ama amacım tamamen şeydi yani. Onurlu bir yol için buradaydım. Gidip ben bunu satmayacağım yani. Burada bak, Elder Gleam Sap. Bir dahaki sefere Whiterun'ı ziyaret ettiğinde Kynareth'in tapınağını bana teşekkür edeceksin. Diyeceksin yani ki ulan kim burayı güzelleştirdi diye de. O zaman aklınıza gelmeyecek tabi bu yaptığım. İyi ki yapmışsın diyeceksiniz. Ne düşmanı var lan etrafta? Ejderhayı mı kastediyorsun düşman diye? Oğlum ne var etrafta ya? Ne bana izin vermiyor şu an? Cık, ejderha değilmiş. Başka bir şey var herhalde yakınlarda. Ulan ayım var, saber mu var, ne var Allah bilir.
It's no fun getting pushed around all the time.
Öyle mi Lars?
Şu kız şey yapıyor mu? Dışarıda. Of. Yani şu an gerçek hayatta olsa öldüydüm yani duvarda böyle çık diye.
I work with my mother to sell fruits and vegetables. It's fun most days.
Bir 11 saat bekleyeyim. Carlotta Valentina mı? Bu kim ki? Ben satıcı kadın diye düşünüyordum onu. Satıcı kadın değil mi şuradaki? Yardım ettik.
I work with my mother to sell fruits and vegetables. It's fun most days.
Ben anlamadım bu işi.
Don't even think of... What are you looking at? I'm not afraid of you. Yeah? Why? Okay, I'll leave him alone. I was just kidding around. Besides, if he'd only kiss me, I wouldn't have to beat him up all the time.
Öyle mi?
You done?
He, söylerim ben. Ulan Lars.
What's the matter?
Ya abla ne alakası var ya? Sen de o zaman da bile feministler mi vardı ya?
I miss the days when the Greymanes and Battleborns got along. Ever since the war started,
Do you have the Elder?
Evet var.
Wonderful.
the attitude.
I'll use it to repair the tree. Thank you so much for all your help.
Rica ederim. Ha, Restoration da bana eğitim verecek.
I'll gladly share my knowledge with you.
Ama ihtiyacım yok şu an. Master'mış ha.
Grace of Kynareth be with you.
Tabii hemen düzelmeyecek de şöyle bir ne yapalım? Mesela Septimus'un oraya gideyim, geri geleyim, herhalde düzelir. Yoksa belli bir gün geçmesi gerekiyor mu uzun uzun? Tam emin değilim de. Yani biraz zaman geçmesi gerektiğini biliyorum. Belli bir zaman sonra zaten çiçek açacak falan, güzel olacak. Aynen, daha şey olmamış. Biraz zaman geçmesi gerekecek. Rebellion'a katılmayacağım. Bunlar da şeyle alakalı. Şeye girdiğimizde yapacağız bunu. T-School'de. Şu an T-School'de katılmak gibi bir niyetim yok açıkçası. Bu Solstheim'da. Hadi bunu bulalım ya. Valtheim'da.
Atalım kendimizi bir Nordic Ruin'lere. Bulalım şahatları. Ayı var mı? Kurt mu? Hakaret sayarım hocam. Kendime hakaret sayarım bunu. Kim lan aşağıda? Sukama mı?
Oh, thank goodness. I've been wandering alone for so long I thought I'd never see another soul again.
Sakin ol ablacığım, ne oldu? Bana anlatabilirsin. Ne oldu?
I was kidnapped by these bandits weeks ago. They locked me up in the towers near Mistwatch. I managed to pick the lock and slip out while the guards slept, but now I'm completely lost. Can you help me, please?
Tabii ki yardım edebilirim.
Oh, thank you. But I should be fine now that you show me the way. But they're at Mistwatch. Here, let me show you on your map.
Teşekkür ederim.
If you can stop them, you'll be a true hero.
Ben onların var ya, nana koyacağım böyle. Ağızlarına ağızlarına böyle. Sen hiç merak etme abla. Şey, kontrol edeyim. Hiç merak etmiyorsun. Keçiymiş. Sakin ol. Ayı sandım. Yani biraz cüssü olarak küçük ama olsun. Şey de bilerek yapacağım ya bu görevleri, şahatları bulma şeyini. Ki kullanıyor sağda solda, yenisi gelsin. Tamamlayalım yani. Şu an neyse skallar gibi olacağım. Şu an önüme çıkmadığı için öldürmeyin bari Sabercat'i. Nasıl olsa bir şey de lazım değil. Yani karşımıza gelenlerin dişini gözünü alırım. O ayrı konu da. Burada ne vardı acaba? Gidelim görelim ya. Ne olacaksa olsun. Mistwatch dediğim neresi? Mirwatch. Ted Rock. Ha şurada. Tamam. Baltım. Bizi neler bekleyecek? Ya Nordic Ruin'ler de güzel ha oyunda. Böyle ilgi çekici şeyler bulabiliyoruz.
Ama içeriye dalmadan önce burada kalacağım. Ki buraya dalarsam içerisi ne kadar uzun hatırlayamıyorum. Yani bayağı bir videoyu uzatır. Uzamasını da istemiyorum. Bu sefer gerçekten yüklerken o kadar zorlanıyorum ki hani YouTube'a sıkıntı çıkarabiliyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle ve lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.